Değerli hocam, fitoterapinin öncülerinden olarak çok uzun yıllardan beri başta kanser olmak üzere birçok kronik hastalarınız veya çocuk sahibi olmak isteyen kısırlık hastalarınız var. Tedavilerinizde oluşturduğunuz, tavsiye ettiğiniz tedavi protokollerine riayet eden, düzenli şekilde bunlara uyan hastalarda çok başarılı sonuçlar elde ediyorsunuz. Doktor Hakan Özkul fitoterapisini farklı kılan nedir hocam?
Yani insanlar hem kendileri hem de yakınları vasıtasıyla fitoterapiye tanışmışlar, fitoterapiden faydalanmışlar. Yani bitkilerin hastalıkların tedavisinde onlara sağladığı faydalara somut olarak şahit olmuşlar. Biz bunu insanlarımızda görüyoruz. O yüzden aslında birçok hasta, benim kendi tecrübelerim de öyle, birçok hasta hasta referansıyla geliyor. Yani tabii ki fitoterapiye olan bilgi de insanları bundan istifade etmeye yönlendiriyor ama birçok hasta başka bir ya kendi hastalığıyla ilgili ya da yakınlarındaki bir hastanın hastalık tecrübesindeki fitoterapinin sağladığı faydalara vakıf olması dolayısıyla böyle bir talepte bulunuyor. Bizim avantajımız şu oldu. Biz fitoterapiye ta üniversite yıllarımızda 90'lı yıllardan beri, 90'lı yılların başından beri inanan ve bilen bir doktor olarak açıkçası bu konuda çok yol alma, hani erken kalkan erken yol alır misali, erken yola çıkan erken yol alır gibi misali. Biz bu konuda bu işe, yani bitkilerle tedavi konusuna başlayalı bizim çok oldu. 90'lı yılların başında. Peki biz nasıl böyle bir karara vardık? Fakültedeki eğitimlerimizde böyle bir şey var mıydı? Hayır, o zaman yoktu. Burada iki tane husus benim için önemli oldu. Bunlardan bir tanesi Uzak Doğu menşeili tıp adamları ki Çin'de fitoterapi uygulamaları yani geçmişte vardı tarihi olarak ama hiç ara vermeden de devam etti. Biz 90'lı yıllarda işte Uzak Doğu'da, yani Çin'de üst düzey profesör, yani fitoterapi ile ilgili tedaviler konusunda profesör olan insanlarla tanışmak, onların hasta tecrübelerini gözlemleme şansımız oldu. Ve bu faydaların kişilerde nasıl olumlu katkılar sağlayabildiğini görmüş olmak, bir kere kafadan biz dedik ki evet, böyle bir dünya var. Biz bunun dışındayız, uzağındayız. Evet, tarihi bilgiler açısından İbn Sina, Hipokrat herkes söylüyor. Ama günümüz dünyasında da böyle bir dünya var ve biz bu dünyanın dışındayız. Bir kere bunu kavrama şansım oldu 90'lı yılların başında. Aynı dönemde Eczacılık Fakültesinde yüksek lisans eğitimi alan arkadaşlarımın derslerine de katılma imkanım oldu. Farmakognozi diye eczacılığın bir dalı var. Farmakognozi dalı eczacılığın bitkileri inceleyen dalıdır. Ve burada çok ayrıntılı bir eğitim veriliyor. Çok ayrıntılı incelemeler yapılıyor. Hala da yapılmaya devam ediliyor. Peki eczacılar tıbbi bitkileri niye bu kadar ayrıntılı inceliyorlar? Onların tıbbi faydalarını niye bu kadar çok irdeleyip öğreniyorlar? Çünkü pek çok ilacın ya doğrudan ya da dolaylı ham maddesinin bitki menşeli olması, geçmişte böyleydi, günümüzde de pek çok ilaç için bu böyledir. Olması dolayısıyla eczacılar yani yeni ilaç üretebilmek için bitkileri çok ayrıntılı bir şekilde öğreniyorlar. Farmakognozi bilimi daha doğrusu. Bunu da tabii ki eczacılar hem ders olarak fakültede görüyorlar hem de özellikle farmakognozi yüksek lisansı yapan eczacılar bu konuda tamamen uzmanlaşıyorlar. Biz de o derslere katıldığımızda tabii yeni bir dünya daha açıldı. Yani bu olayın, bitkiler konusunun sadece Çin'de değil aslında bizde de var olduğunu, bizim de böyle eğitimlerimizin ve bilgilerimize olduğunu gözlemlemiş olduk. Ama eksiklik neredeydi? Bu evet ilaç yapmak için vardı ama doğrudan bitkilerin kullanması için yani doktorlar için yoktu. İşte Çin'deki tecrübeyle o fakültedeki farmakognozi derslerindeki bilgi birleşince kendi kendime dedim ki Hakan sen bu yoldan yürümen lazım. Senin bu yolda derinleşmen lazım. Bunun insanlara büyük faydası olan bir yeni bir dünya bu. Aslında eski ama yeni hatırladığımız bir dünya. Yani İbn Sina aslında fitoterapisttir. Hipokrat fitoterapisttir. Yani bitkilerle tedavileri yapmış ve bunu kitaplaştırmış insanlardır bu insanlar. Ha onlar aynı zamanda cerrahlık vesaire tıbbın diğer dallarında da uzmanlıkları var ama esas tedavi için kullandıkları argüman fitoterapiydi. Ama dedim ya bu artık tarihte kalmış bir konu değildi benim için. Günümüzün bir konusuydu. Ve o yüzden başladık kendi eksikliklerimizi gidermek. Hem bu farmakognozi derslerindeki bilgileri hıfzetmek yani almak, hem tıbbi aromatik bitkilerle ilgili yeni araştırmalar, incelemeler ve öğretilerin peşine düştük. Ben bu konuda yeni bir fakülte daha bitirdim. Tıp fakültesinden sonra tıbbi ve aromatik bitkilerle ilgili ikinci bir fakülte eğitimi daha aldım. Güzel olan şey şu oldu. Tabii bu konuda sürekli kendimizi geliştiriyorken, dünyadaki bu konudaki literatürleri araştırıp öğreniyorken, kendimiz de bu konuda inceleme, araştırmalarda bulunuyorken, 2014 yılında fitoterapi kanuni bir hüviyete de kavuştu. Yani artık fitoterapi ile, bitkisel tedavi ile hasta tedavi etmek söz konusu oldu.
Böyle olması çok büyük bence tarihi bir gelişme. Bu konuda emeği geçenlerden Allah razı olsun. Yani onlar hep hayırla emin olun yad edilecektir tarih boyunca. Bu 2014 yılındaki mevzuattaki bu değişiklikle ve fitoterapinin meşruiyet kazanmasıyla beraber tabii bilgi eksikliği ortaya çıktı. Yani evet, böyle bir bilim var, böyle bir tedavi yöntemi var ama bizim doktorlarımız bu konuda bilgi sahibi değil. Niye? Fakültede bunun eğitimini almadılar. Sağlık Bakanlığı tedbir aldı, bir eğitim programı düzenledi. Takriben bir yıl süren. Bu eğitim programında neler var? Bu eğitim programında işte fitoterapinin kanser hastalığında etkileri, kısırlıktaki etkileri, kalp damar rahatsızlıklarındaki etkileri, çocuk hastalıklarındaki etkileri, kadın doğum ve kadın hastalıklarındaki etkileri, geriatrik yani yaşlılar üzerindeki etkileri, romatizmal hastalıklardaki etkileri, hematolojik hastalıklar üzerindeki etkileri, dermatolojik hastalıklar üzerindeki etkileri, nörolojik yani sinir sistemi hastalıkları üzerindeki etkileri, psikiyatrik hastalıklar üzerindeki etkileri vesaireler irdeleyen bir eğitim programları verildi. Biz de tabii bu eğitime de katıldık. Biz şunu demedik, yani ben zaten bunları biliyorum demedik. Bu eğitimlere de katıldık. Bu eğitimlerden de faydalandık. Ama tabii bu dünya çok büyük bir dünya. Fitoterapiyi doğru yapabilmek için hem çok bilgi sahibi olmanız lazım hem de çok iyi, güçlü bir tecrübe sahibi de olmanız lazım. Ben bütün o 90'lı yıllardan beri gelen Sağlık Bakanlığı'nın verdiği eğitimle de güçlenen, ikinci bir fakülte eğitimiyle de güçlenen bilgi birikimini dahi yeterli bulmadım. Fitoterapi üzerine bir üst yüksek lisans yine bir tıp fakültesinde, Sağlık Enstitüsü'nde yani tıp fakültesi bünyesinde, daha doğrusu üniversitenin Sağlık Enstitüsü bünyesinde bir fitoterapi yüksek lisans eğitimi de aldım. Bu çok önemli. Çünkü bir şeyi de başarılı olabilmek için, daha doğrusu hastalarınıza faydalı olabilmek için o bilgiyi az bilmek yeterli değil. O bilgide derinleşmek çok önemli. Hani yarım doktor candan eder, yarım imam imandan eder misali. Yani bilgide, yani fitoterapide de hem bilgi olarak derinleşmek çok önemli, hem de tecrübe olarak derinleşmek çok önemli. Çünkü yani hangi bitkiyi kullanacağınız, hangi bitkiyi kimde, ne şekilde kullanacağınız, çünkü kişiseldir olay. Tedavi kişiseldir, sadece fitoterapi değil. Tıbbın genel kuralıdır bu. Hastalık yoktur, hasta vardır. Yani bütün kurallar kişiye göre özel planlanmak zorunda. Herkese aynı şeyi yapamazsınız. Aynı şey bir insana faydalı olurken başka bir insana faydalı olmayabilir. Onun özel durumu dolayısıyla bunlara vakıf olmanız lazım.
Artı bu bilgiyi çok derinlemesine bilmeniz lazım. Bitkisel tedavide çok önemli hususlardan bir tanesi sinerji dediğimiz kavram. Bitkilerin en büyük problemi biyo yararlanım denilen, yani vücuda bir bitkinin etkili maddesinin ulaşma oranı, yani yediğimiz, aldığımız bir bitkinin etkili hastalıkların tedavisinde etkili olan unsurlarının kana geçme yüzdeleri, oranları. Genelde bitkilerde, tıbbi bitkilerde bu düşüktür. Dolayısıyla bu oranı yükseltecek stratejileri, fitoterapik stratejileri bilmeniz gerekiyor. Aksi takdirde sözüm ona aynı bitkisel tedavi yaptığını zannedersiniz ama çok düşük bir verimle çalışırsınız. Niye? Çünkü o etkili maddeyi kana geçirilmesinde yardımcı olacak unsurları, mekanizmaları devreye sokmamışsınızdır. Siz zannediyorsunuz ki evet ben fitoterapi yapıyorum ama aslında yani %1 verimle belki çalışıyorsunuz. O zaman da şunu diyemezsiniz. Ya ben fitoterapi uyguladım ama niye etkili olmadı? Yani bunu hasta da diyemez açıkçası, doktor da diyemez. Bu birinci husus. İkinci husus, fitoterapinin önemli bir bence hususlarından bir tanesi sinerji dediğimiz kavram. Sinerji, bir bitkinin bir başka bitkiyle uyumlu bir hastalığın tedavisinde birbirlerini destekleyici, potansiye edici, yani etkilerini arttırıcı fonksiyonları. Yani bir bitki birse, öbür bitki birse topladığınız zaman iki olmuyor. Öyle formüller var ki 1 artı 1 2 değil 20 oluyor, 30 oluyor, 40 oluyor, 50 oluyor, 100 oluyor. Bu ne demek? Tedavinizin kat be kat başarıya ulaşması, daha doğrusu hedefine ulaşması demek oluyor. İşte bu bir formülasyondur. Bu bir önemli ve derin bir bilgidir, tecrübedir. Biz bütün bu yıllarımızı aslında bu konuda çok üstüne durarak kendimizi yetiştirme gayretinde olduk. Yani sadece bir bitkinin ne olduğu, ne işe yaradığını bilmek değil, nasıl onun daha etkili, verimli bir şekilde etkili maddenin vücutta kullanılabilecek hale getirilmesiyle ilgili çalışmalar, bir de birbirleriyle sinerjik yani uyumlu, birbirlerini güçlendirici etkiler ve formüller üzerinde çalışmalarımızı hep derinleştirdik. Ve hamdolsun şunu gururla söyleyebiliyorum ki bu konuda çok mesafe kat ettik. Hatta uluslararası düzeyde mesafe kat ettik. Yurt dışında değişik akademik çevrelerle ki zaman zaman yurt dışında davetlerimiz oldu. Oradaki hekimlerle hem bu sahada çalışan hem ilintili sahalarda çalışan hekimlerle diyaloglarımız bizim aslında bu kadar arzu ettiğimiz seviyelerde bir bilgi birikimine de ulaştığımızı bize gösterdi. Onlara da biz bu bilgi birikimlerini zaten o günden beri temaslarımızla aktarıyoruz. Yani Biz bunun önemli olduğunu bildiğimiz için fitoterapinin doğru, etkili, verimli olarak uygulanmasının önemli olduğunu bildiğimiz için adeta bütün bilgi birikimimizi, tecrübelerimizi bunun üzerine verdik. Bir başka önemli husus da işte burada tecrübe de biraz devreye giriyor. Bir tedavi yaparken başka tedavileri de engellemeyecek şekilde, düzeyde ve bir programda uygulamak. Bu da çok önemli bir şey. Bu da hem bilgi birikimiyle ilgili hem de tecrübeyle ilgili. Yani siz bir tedavi yaparken hasta tabii ki diğer tıbbi tedavileri de aksatmaması genel kural olduğu için bir tedavi yaparken diğer tedavileri de aksatmamak gerekiyor. Bunun da kuralları var. Bunu da bilmezseniz hem bilmez hem de bu konuda tecrübelere de sahip değilseniz ve belki o zaman diğer tedavileri aksatma hatasına da düşebilirsiniz. İşte biz bunun hem teorik olarak ne kadar önemli bir bilgi olduğunu bilmek hem de yılların tecrübesi bize bu konuda hata yapmadan ilerleme şansını oluşturdu. Ve dediğim gibi benim en büyük sermayem, benim kendi açımdan en büyük sermayem insanların çoğu kez kendileri veya yakınları hakkında ümit kesilme seviyesindeyken bile, ha biz bunu söylemiyoruz yani fitoterapiyi almak için hastaların illa evre 4 kanser için evre 4 veya işte diğer hastalıklar için çok ileri seviyelere gelmiş olmasını beklememeleri gerektiğini mutlaka söylüyoruz. Ama o ileri seviyelerde, yani kanser için evre 4, şeker için işte birçok organ komplikasyonlarının olduğu safhada durumda bile fitoterapi evet bir can simididir. Çok önemli, tamamlayıcı, hastalara fayda sağlayan bir tedavi yöntemidir. Bunu biliyoruz ve bunun tecrübelerini yaşamış bir insan, gözlemlemiş bir insan olarak bunun hem gururuyla hem de güveniyle hareket ediyorum. Bu çok önemli bir husus. Binlerce insanın ümidine vesile olmak, onların sağlığına vesile olmak gerçekten benim için çok büyük bir gurur vesilesi. Her mesleğin kendine göre tabii ki mutlaka bir kişisel bir tatmini vardır. İnsanın vicdanı, yani her meslek, sokağı temizleyen insan da insanlara bir fayda sağlıyor ama bizim işimiz doğrudan direkt insanın hayatıyla ilgili. Onların hayatına dokunabilmiş olabilmek, ümit kesen bir insanın o gülüşüne şahit olabilmek. Gerçekten bunun anlatmak çok anlatılamaz. Yani sözle dile getirilemez. Bir genç hasta daha geçen hafta bir tecrübesini paylaştı. Almanya'da çalışan genç bir delikanlı.
Beyin tümörü vakası var. İlaç tedavileri başlamış. Doktora şunu sordum diyor. Ben evet tedavilerimi aksatmayacağım. İyileşeceğim mi? Alman doktor nein dedi bana diyor. Şaşırdım diyor. Yani ne demek iyileşmeyeceğim? Ha biz bu hastalığın ilerlemesini yavaşlatmada, o hastanın özelini ben konuşuyorum. Herkesin tablosu aynı olmayabilir. Biz yavaşlatmada katkı sağlayacağız. Bunu da bir yıl, 1,5 yıl başarırız, başaramayız. Ondan sonra seni bırakacağız. Böyle bir genci düşünün. Yani bunun hanımı var, çocukları var, iş hayatı var, gelecekle ilgili tabii ki planları var. Ve size bu söyleniyor. Ne hissedersiniz? Yani hiç hoş bir şey değil. Biz bunu sürekli yaşıyoruz. Sürekli böyle bir tabloyla karşı karşıya kalan insanlarla yüz yüze geliyoruz. Ümitsizliğe kapılmıyor. Denilenleri de, yani fitoterapi adına yapılması gerekenleri, denilenleri de yaptıktan sonra en son çekilen MR'ı kitlede %50'lik küçülmeyi gösteriyor. Takriben 6 ay. Doktorları diyor ki bu bir mucize. Şimdi o insanın mutluluğunu düşünebiliyor musunuz? Bunu ancak düşünebilirsiniz. Ben görüyorum, bu da yeterli değil. O onu yaşıyor. O mutluluğu yaşıyor. Demek istediğim bunun gibi bir sürü binlerce hayat hikayesi var. Binlerce gerçek hayat hikayeleri var. Ama çok geç kalmadan bu faydalardan istifade etmek lazım. Tabii ki yangın çok büyüdüğünde itfaiye müdahale etmeli mi? Evet etmeli. Fitoterapi o zaman da bile devreye girmeli mi? Evet girmeli. Ama yani akıl da söylüyor ki yangını büyütmeden ne kadar küçükken devreye sokalım ki yangın sönsün. Yılanın başını küçükken ezelim. Ama fitoterapinin bir güzel tarafı, bu da mesela çok önemli. İnsanlar bazen bunu da atlıyorlar. Evet, bu hastalık tekrar etme, nüks etme özelliği ve kanser için söylüyorum bunu. Tekrar etme ve nüks etme potansiyelini de taşıyan bir hastalık. O yüzden rehavete de kapılmayalım. Yani yendik bitti. Evet, o mutluluğu görmek güzel. Hastalığı yendik, mutluluğunu görmek güzel. Ama fitoterapiyi aksatmadan iyileştikten sonra bile hem vücut direncini güçlendirmek hem de hastalığın tekrar nüksetmesini engellemek ve baskılamak için devam ettirmekte fayda var. En azından belli bir dönem devam ettirmekte fayda var. Bence buna da mutlaka dikkat etmeleri lazım. Aslına bakarsanız sadece hastalığı atlatan insanların nüksü değil, ailede bu hastalığa yani kansere yatkınlığı olan insanlar için de bence hiçbir hastalık belirtisi yokken veya hastalık atlatılmamış olduğunda da devreye girmeli. Hatta yatkınlık yoksa bile aslında herkeste yatkınlık var.
Yani ille kanserde genetik yatkınlık sadece %10 için söz konusu. %90'da ailede bir yatkınlık olmadığı halde kanser oluyor. 250 bin kişi her sene kanser oluyor. Böyle bir vasatta bile fitoterapi koruyucu bir hekimlik adına uygulanabilecek bir tedavi yöntemi. Doğru uygulamak. Temel prensip bu. O kişiye özel, onun genel sağlığında fayda sağlayarak, hastalığın geriletilmesine tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemi olarak büyük katkı sağlayarak ve diğer tedavi yöntemlerini de aksatmayacak bir fitoterapik stratejiyle faydalanmak ve faydalandırmak bence bu işin en önemli hususu. Ben kendimce bu işi iyi yaptığıma inanıyorum. Doğru yaptığıma inanıyorum. Hastalardan aldığım geri dönüş bunu bana söylüyor. Ben bu elde ettiğim aslında büyük bir bilgi birikimini çok değişik vesilelerle, şimdi bir dernek kurma çalışmalarımız var, uluslararası bir dernek. Hem yurt dışıyla olan temaslarımız için hem de yurt içinde hem halkın bilinçlenmesi hem de tıp camiasının, hala tıp camiası fitoterapi konusunda yeteri kadar duyumu var ama yeteri kadar bilgi ve bilinç seviyesine ulaşmış değil. Ama bu seviyeyi arttırmak için çaba sarf edeceğiz. Bizim dediğim gibi sadece hasta tedavileriyle ve bununla elde edecek tecrübelerden ibaret değil. Akademik çalışmalarımız devam ediyor. Kendi bilimsel çalışmalarımız da devam ediyor. Özellikle kendi geliştirdiğimiz, kendi ortaya koyduğumuz, o bahsettiğimiz niteliklere sahip tedavi stratejilerinin akademik anlamda inceleme ve araştırmalarını da bazı üniversitelerle ortak bir şekilde de yapıyoruz. Bir taraftan da onu sağlamaya çalışıyoruz. Yani bir taraftan akademik çalışmaları, bilimsel çalışmaları götürürken bir taraftan elimizden geldiği kadar hastalarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama faydalı olabildiğimi, insanları ve onların yakınlarını mutlu edebildiğimi, onlara umut olabildiğimi görmek benim için en büyük sermayedir diyor. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.